Yeni analiz videosundan herkese merhaba. Yaman ve Seher'in birlikte olmalarını istiyorsanız ve İkbal'in yaptıklarının bedelini en ağır bir şekilde ödemesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Seher'in yeni kararı ne olacak? Nedim gerçekleri Yaman'a söyleyecek mi? Yaman Seher'e ne yapmayı planlıyor? Yaman ve Seher'in evlilikleri zarar görecek mi? İşte bütün sorularınızın cevapları bu videoda. Dizimizin yeni bölümünde Yaman Seher'e konuşma izni vermeyince Seher ne yapacağını bilemedi. Çünkü Seher Yaman'ın kendisine kızma sebebini bilmemektedir. Ayrıca en son Seher'e araba çarpmıştı. Yaman Seher'in kendisi için çabaladığını görünce bu kanıtlara olan güveni azalacak. Seher ise bu süreçte nasıl davranacağını bilemeyecek ve hayatın ona getireceği sürprizleri beklemek zorunda kalacak. Yaman da gerçekleri öğrenemeden Seher'i suçlamak istemeyecek. Çünkü en son Yaman Cenger ile konuşmuştu. Yaman gerçeklerin ne olduğunu bilmeden Seher'i suçlayamam dedi. Bu yüzden Yaman dosyaları Nedim'e araştırması için verdi ve Nedim dosyadaki bilgilerin gerçek olmadığını ortaya çıkarmaya çalışacak. Ama İkbal ve Zuhal gerçeklerin fark edilmemesi için her şeyi deneyecek. Eğer İkbal yine kötü bir plan yaparsa gerçekler saklı kalmaya devam edebilir. Aksi takdirde Nedim gerçekleri Yaman'a gösterecek. Bunun sonucunda da Yaman Seher'e güvenmediği için pişman olacak. Hatta Yaman Seher'e kötü davrandığı için ondan af dileyecek. Bunun için Yaman Seher'e sürprizler yapacak. Seher ve Yaman tekrardan birlikte mutlu olacak. Tabi Yaman Zuhal'e yaptıklarının bedelini ödetecek. Bununla birlikte Zuhal konaktan kovulacak derhal. Zaten İkbal tüm suçları Zuhal'in yaptığını söyleyeceği için ona bir şey olmayacak. Ama İkbal tüm kötülüklerine gizliden devam edecek. Kiraz ve Ali şimdilik duygularını birbirlerine itiraf edemedi. Ama sonrasında Ali bu duruma artık sabredemeyecek ve Ali Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Sultan Ala da ilk zamanlar Kiraz'ı istemeyecek. Ama sonradan Kiraz'ı kendi kızı gibi görecek. Çünkü Sultan Ala Ali'nin mutlu olmasını isteyecek. Bunun üzerine Kiraz Ali'ye bir şans verecek. Kiraz ve Ali'nin birbirlerine olan duygularını açıklamasıyla artık çiftimizi daha da güzel günler bekliyor. Çünkü Kiraz ve Ali hayatlarına birlikte devam etmek isteyecek. Bu yolda da çiftimiz evlenme kararı alacak. Bora Neslihan'ı takip ediyordu. Neslihan Bora'ya kızdıkça Bora Neslihan'dan etkilenecek. Çünkü Bora Neslihan'ın güçlü kişiliğini görecek. Bu yüzden Bora Neslihan'a aşık olacak.
Hatta Bora Neslihan'ı kazanabilmek için her yolu deneyecek. Ama Fırat Neslihan'ı sevdiği için onu asla bırakmayacak. Bu yüzden Fırat'ın Neslihan için Bora ile olan aralarındaki savaşı seyredeceğiz. Peki sizce Yaman gerçekleri ne zaman öğrenecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Önümüzdeki bölümde Yaman gerçekleri aramaya devam edecek. Yaman her incelediği delilde bir ipucu bulmaya başlayacak. Ama Yaman'ın gerçeklere ulaşması biraz uzun sürecek. Çünkü İkbal gerçeklerin ortaya çıkmaması için her şeyi planlayacak. Seher ise bu süre içerisinde çok acı çekecek. Çünkü Seher Yaman'ın neden kendisine kötü davrandığını anlayamayacak. Bu yüzden Seher ve Yaman arasındaki anlaşmazlık devam edecek. Ayrıca hatırlarsanız önceki bölümde Yaman gerçekleri hemen öğrenmek istemişti. Yaman Nedim'e dosyaları verip gerçekleri araştırmasını istemişti. Nedim ise elinden geleni yapacağını söylemişti. Büyük ihtimal ile önümüzdeki bölümlerde Seher'in masum olduğu anlaşılacak. Nedim gerçeklerin peşine düşecek ve Seher'in suçsuzluğunu ispatlayacak. Böylece Yaman'ın Seher hakkındaki tüm şüpheleri ortadan kalkmış olacak. Ama bir ihtimal daha bulunmakta. Nedim gerçekleri öğrense bile Yaman'a söylemeyi tercih etmeyebilir. Çünkü Nedim Zuhal'i seviyor. Eğer Nedim gerçekleri Zuhal için ortaya çıkarmazsa büyük bir hata yapmış olacak. Çünkü Nedim Yaman'ın Zuhal'i konaktan kovacağını biliyor. Bu yüzden Seher'in suçsuzluğu da ortaya çıkmayabilir. Eğer gerçekler ortaya çıkmazsa Yaman Seher'e karşı olan öfkesi artacak. Yaman önümüzdeki bölümde Seher'e karşı kötü planlar yapacak. Hatta Yaman hemen Seher'den ayrılmayı düşünecek. Ama Yaman Seher'den boşanmak istese de kendisine engel olacak. Çünkü Yusuf'un velayetinin halen Seher'de olduğunu biliyor. Bu yüzden Yaman Yusuf'u kazanana kadar bu yaşananlara herhangi bir ses çıkartmayacak. Ama Yaman bu süreç içerisinde Seher'i de rahat bırakmayacak elbette. Seher ise her şeye rağmen Yusuf için ona katlanmak zorunda kalacak. İki ihtimale göre Seher'in suçsuz olduğu kanıtlanabilir. Birinci ihtimal, Nedim ve Cenger gerçekleri ortaya çıkaramayacak. Yaman ise Seher'i kandırıp onunla birlikte olacak. Sonrasında sosyal hizmetler Yusuf'un velayetini Yaman ve Seher'e verecek. Böylece Yusuf sorunu ortadan kalkmış olacak. Ardından Yaman hemen boşanma işlemlerine başlatacak. Seher ilk başlarda Yaman'ın kendisinden boşanmak istediğine inanamayacak. Sonrasında Seher gerçekleri öğrenince şok geçirecek. Seher Yaman'a neden böyle bir karar aldığını soracak. Yaman ise sonunda tüm gerçekleri Seher'e anlatacak. Seher de bu olanları duyunca nasıl bir tepki vereceğini bilemeyecek.
Seher Yaman'a kendisine iftira atıldığını söyleyecek. Ardından Yaman'ın geçmişi aklına gelecek. Yaman annesinin kendisini para için terk ettiğini hatırlayacak. Bunun sonucunda da Yaman Seher'i konaktan kovacak. Seher de hemen orayı terk edecek. Seher konaktan gitmeden önce Yusuf'u da yanında götürmek isteyecek. Ama Yaman asla bunu kabul etmeyecek. Seher de eli boş bir şekilde oradan ayrılmak zorunda kalacak. Seher nereye gideceğini bilemeyecek. Sonrasında Seher Nadire annenin yanına gidip tüm bu yaşananları ona anlatacak. Nadire anne ise Seher'in kendi evinde kalmasına izin verecek. Fırat ve Ali de bu olanları duyunca çok öfkelenecek ve onlar bu konuda Seher'e her türlü yardımı yapacaklar. Ve Seher'in masumiyetini kanıtlamaya çalışacaklar. İkinci ihtimale göre ise Nedim tüm gerçekleri öğrenecek. Nedim'in gerçeklere ulaşması ile Yaman oldukça pişman olacak. Yaman Seher'den özür dileyip kendisini affetmesini isteyecek. Seher ilk başlarda onu affetmeyecek ama sonrasında Seher Yaman'ı affedip yeniden ona bir şans verecek. Ve tabii ki Yaman Zuhal'e hak ettiği dersi verip onu konaktan kovacak. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi analiz videolarının devamı için kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.